Sürpriz bir yolculuk bizi bekliyor. Bakalım yolda nelerle karşılaşacağız. Burası Konya Otogarı arkadaşlar. Haydi hep birlikte niçin geldiğimi ve neden bu kadar eşya getirdiğimi görelim.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sabah Konya'da ben bir şey yaptım. Ne mi yaptım diyeceksiniz. Kapalı kasa bir Fiorino aldım. Ankara'yı geride bıraktık. Şimdi Gerede'ye doğru tırmanıyoruz. Karadeniz pusludur, bulutlara yaslıdır. Denizin çocukları hem asi hem mavidir. Denizin çocukları hem asi hem mavidir. Dalgalan Karadeniz, dertli dertli dalgalan. Ayrıldım sevduğumden, otur da derdine yan. Ayrıldım sevduğumden, otur da derdine yan.
Nice tutuşsun. Ne böyle sevda gördüm, ne böyle yara. Adını unutursam Dicle tutuşsun. Ne böyle sevda gördüm.
Dün akşam Bolu Yedigöller'e geldik arkadaşlar. Şu anda gerek ambiyansını yaşamak için, gerekse de yorgunluktan dün akşam tanıtım çekemedim. Ama çok şiddetle tavsiye edip edebileceğim bir yer. Baksanıza, burası musluğu bu şekilde yapmışlar. Daha başka bir şekilde düşünülemezdi zaten burada. Çadırımı buraya kurdum arkadaşlar. Sobamız yanıyor içeride. Burada da göl manzarası hemen. Saat şu an yedi elli. Ateşimiz böyle yanıyor arkadaşlar. Bu arada konusu açılmışken ateşle ilgili bir uyarı yapmam gerekiyor. Akşam altıda yakmaya başlıyorsunuz. Sabah sekize kadar. Bizim de son saatlerimiz. O yüzden iyi değerlendirelim dedik.
Evet, Nazlıgöl'e geldik arkadaşlar. Derin Göl ve Büyük Göl gibi çok geniş değildi. Şöyle göstereyim. Bu da Yedigöller. Derin Göl'ün akşam manzarası arkadaşlar. Böyle bir panayır edasına bürünüyor. Herkes kendi aleminde. Geldik.
Olan var. Biraz daha büyüğü var. Bu tek değil ya. Dün şu ağaca gelen şeydi, kahverengiydi sırtı.
Oo.
Ee, sırtı şey pardon siyah, gri. Komple sırt tarafıyla göbek tarafı siyah, etrafı kahverengi.
Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur diye bir gereksiz bir tartışma var arkadaşlar. Tabii ki soğanlı olur. Olur hocam.
Umudum oldun, yüreğim oldun sevda. Senle ağlayıp, senle gülerim, senle yaşayıp, senle ölürüm. Ah. Arkadaşlar cuma cumartesi kalabalık olduğu için uyanış videosunu bugün çekmek istedim. Eğer siz de Yedigöl'de kamp yapmak istiyorsanız mutlaka hafta için tercih edin. Burası Büyük Göl arkadaşlar. Eğer ekmek ihtiyacınız olursa böyle Habitat Restorant'a gelip ekmek ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Büyük Göl'ün oradaki işletmeye gitmeyin. Çok aşırı pahalı, çok fahiş fiyatlar veriyor. O yüzden araştırmalarımız neticesinde Habitat'ı keşfettik. Yolda çam ağaçlarına denk gelmiştim. Böyle gördüğünüz gibi fideler. Burada da kamp yapacağımı düşündüğüm için burada bir hatıramız olsun dedim. Şimdi iki tane ekeceğim. Kazmam küreğim olmadığı için de şunları bir kırdım. Burada da var yine. Bakalım. İnşallah açarız. Aa, toprak yumuşağa benziyor.
İlk önce şu şeyi bir temizleyeyim. Yaprakları. Gördüğünüz gibi. Çöp atmayın arkadaşlar. Kim bilir kaç yıldır buradadır. Biraz daha derinleştireceğim. Toprak bayağı yumuşak. Ben de imkan buldukça derine ineceğim. Bakın kazdıkça çıkıyor arkadaş plastikler. Ülkemize kendi elimizle zarar veriyoruz. Haydi bismillah diyelim. Bayağı tırmandım buraya ulaşmak için, çünkü böyle insanların falan çok yürüdüğü noktalar olsun istemiyordum. Bana da onu önerdiler zaten. Buradaki yetkililere sorunca.
Can suyumuzu da verdik. Artık bir beş on yıl sonra gelip bakacağız.
Bu yola bayıldım arkadaşlar. Nazlıgöl'ün hemen arkasında kalıyor. Yedi Dilek Çeşmesi'ne ve şelaleye çıkıyor bu yol. Çok güzel manzaralara sahip. Şelale eşliğinde patika yollardan yürüyorsunuz. Eğer Yedi Göller'e yolunuz düşerse mutlaka keşfedin derim bu yolları.
Bunu çekiyorum.
Burası da Sazlıgöl arkadaşlar. Karşıda da gördüğünüz gibi patika yollar mevcut. Böyle tüm göllerin etrafına hem patika yollar hem de geniş yollar yapmışlar ki tüm gölü rahatça gezebilin, açıları yakalayın diye. Çok güzel bir trekking alanına sahip. Tabii Büyük Göl ve Derin Göl kadar yüz ölçümü geniş değil ama gördüğünüz gibi ağaçların arasında keyifli bir yürüyüş sunuyor size.
Evet arkadaşlar, bu kampımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki kampta görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.